Evet, herkese serin bir İstanbul öğleden sonrasından selamlar. Ve gerçekten birazcık bu e, konu için birazcık geç kaldığımı biliyorum ama yine de bir e, ele almak istedim. Gördüğünüz gibi gerçekten Xbox kar ediyor arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, bir önceki dönemine göre daha fazla kar ediyor. Ve gerçekten bu e, PlayStation fanboylarının ve Xbox, Microsoft haterlarının aşırı derecede kudurduğu bir durum oldu ve şu kadar söyleyeyim, insanlar artık gerçekten e, markaların, Amerika'daki markaların yalan söylediğini ve bundan dolayı yatırımcı çekmeye çalıştıklarına inandıklarını söylüyorlar. Yani ben bu kadar gerizekalıca bir şey görmedim. Öncelikle şöyle bir durum var. Bir, hiçbir e, yurt dışındaki yatırımcısı olan veya yurt dışında bir e, yatırım desteği alan marka yalan söylerse bunun e, yani yalan söyleyip bu eğer açığa çıkarsa gerçekten çok büyük zararlar olur. Hem şirket, yani şirketi kapatmaya kadar gidebilirler. Öyle bir durum var. Ve siz eğer ki dünyanın en değerli şirketinin arasındaysanız, bir ya da ikinci sıradaysanız, haftadan hafta haftaya değişiyor çünkü Microsoft'un sırası, gerçekten böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Bu bir gerçek. Bu bir e, kaçınılmaz bir gerçek maalesef. Ama işte Microsoft haterları, Xbox haterları, PlayStation fanboyları. PlayStation fanboylarında öyle fazla bir şey yok çünkü insanlar sadece oyunlara bakıyorlar ve şu anda PlayStation fanboyları bile Xbox'a teşekkür ediyorlar. Çünkü Xbox oyunlara gelmezse PlayStation'da oynayacak oyun kalmadığını söylüyor herkes. Gerçekten söylüyorlar. Ama bazı insanlar gerçekten bu yayınlanan, bu arada şöyle bir e, açıklama çıktı. Microsoft tarafından yapılan bir açıklama bu. Çünkü Microsoft Xbox'ın çatı şirketi olduğu için nasıl ki Sony PlayStation datalarını veriyor, Microsoft da Xbox datalarını veriyor. E, oyun gelirleri yüzde on artmış. yüzde on artmasının sebebi de tabii ki de PlayStation'ın e, PlayStation'a çıkış yapan oyunlar. Ve PlayStation'da çıkış yapan oyunların PlayStation üstünden microtransaction e, kazanıyor olması. Microtransaction ödemeleri de bunun içinde. Ee, pardon. Evet evet öyle. Xbox içerikleri ve hizmetlerde de yüzde on üç bir artış gerçekleşmiş. Xbox hizmetleri dediğimiz şeyler ne oluyor? Tabii ki de Game Pass oluyor arkadaşlar. Game Pass gelirleri yüzde on üç artmışsa demek ki yani teknik olarak burada yüzde on üçlük bir büyüme var. Ve bu büyük bir büyüme arkadaşlar. Yani yüzde on ve üstü büyümeler büyüktür. Ee, ama şöyle de bir durum var. Xbox donanım gelirleri yüzde yirmi iki azalmış ve burada da zaten her zaman ben şey diyorum arkadaşlar. Xbox kutusu dediğimiz cihaz gerçekten Microsoft'un yapmaması gereken bir şey aslında. Bana soracak olursanız gerçekten yapmaması gereken bir şey. Çünkü Microsoft hiçbir zaman hardware odaklı, hardware'ı böyle yüzde yüz odaklı bir şirket olmadı. Ve her zaman farklı firmaların hayat, yaptığı hardware'a software desteğini koyup oradan para kazanan, oradan gelir elde eden bir sistem yaptılar. Ama bunu halen daha oyun camiası fazla kabul edemiyor. Etmeyecek de maalesef. Belli kes-, belli kesimler etmeyecek. Belli kesimler çünkü gerçekten yobaz. <laughs> Yani bunu artık, e, kabullenmek gerekiyor. Yani gerçekten Batı'da yaşayan Almancı gibi takılan insanlar artık yobaz diye ben özetliyorum. Başka bir şey yapmıyorum yani. E, çünkü artık kabul edilebilecek bir konumda değiller ya onlar. Yani insanlar gerçekten artık bazı şeyleri kab-, en azından biz kabullenelim onların yobaz olduğunu ve rahatlayalım. <laughs> Yani bu, bu, bu konular gerçekten birazcık öyle. Ve şöyle de bir data var. Microsoft'un, e, açıkladığı bir data bu. Xbox Game Pass bir sene içerisinde beş milyar dolardan fazla gelir elde etmiş. Yani beş, beş milyar virgüllü bir şeyler, tamam mı? Şimdi bu pek çok, e, hater'ı kudurttu. Yani işte millet işte şey diyor. Abicim o işte kar değil, gelir oradan zarar çıktığın zaman ekside kalıyor olabilirler. Abicim bunu yani karını açıklıyor olması demek bayağı bildiğin yani şirket datasını açıklıyor olması demek. Yani bu bunu karı yatırımcıya söyler ama üç, yani kullanıcıya söylemez. Yani bu bir, bu ne kadar saçma bir şey olduğunun farkındasınız değil mi? Adam diyor ki gizli şey datalarını, nedir onun adı? Ee, şirket datalarını kullanıcıya söylesin, public'e açsın. Abicim öyle bir dünyada yaşamıyoruz biz. Öyle bir dünyada asla olmayacak. Yani insanlar bunun halen daha şeyin farkında değil. Pek çok data gizli aslında. Yani pek çok datanın gerçekten gizli olmasının sebebi sadece yatırımcılara söyleniyor olması. Mali toplantılarda bunlar söylenmiyor. Mali topla adam eğer derse ki yatırımcı, abicim getir bakayım ne kadar kar etmişiz, adam o zaman getirir. Yani bunun bu kadar şey yapılmasına, sorgulanmasına ben gerçekten anlamıyorum. Ve s-, mesela diyelim ki sen bir yatırımcı olacaksın, Microsoft'a girdin. E tamam, e, işte F-, Forbes'ten falan girdin ettin. E belli bir süre sonra yatırımcı toplantılarına katıldığın zaman orada zaten ekstradan gö-, söylüyorlar. Yani ne kadar kar, el-, kar ettiklerini, nereden ne kadar gelir elde ettiklerini, şunun şu kadarı kârdır falan diye. E, a, yani bunun bu kadar bilinmemesi gerçekten, bir de ş-, şundan dolayı bahsediyorum. Bunu söyleyenler otuz beş kırk yaşındaki adamlara, yani şey değil, çoluk çocuk değil. Çoluk çocuk olmasa olsa zaten şey diyeceğim, ha tamam zaten çocuk, yani yatırımcı toplantılarının ne olduğunu bilmiyor, e, basın, basıma yayınlanan dosyaların ne olduğunu bilmiyor falan diye böyle şey yaparım. Tamam derim. Yani geçerim. Ama otuz beş kırk yaşındaki insanların da bunu gerçekten şey yapmaması, <laughs> düşünememesi teknik olarak ya gerçekten art niyet ya da adam harbiden cahil.
Ki şirkette çalışan birisi ise, özel şirkette çalışan birisi ise kesinlikle art niyet oluyor yani. Ha bir de şey diyenler var işte. Abicim işte zaten datalar yalancı falan filan diyorlar. Abicim o zaman PlayStation data açıkladığı zaman niye bu kadar güvenerek bakıyorsunuz? Ya da Microsoft battı, işte Xbox e, zarar ediyor açıklamaları yaptıkları zaman neden bu kadar inanarak şey yapıyorsunuz? Mesela arkası olmayan şeylere ben inanmıyorum. Özellikle yatırımcı tarafın, yatırımcı toplantılarında söylenmeyen ve işte sızıntı, tırnak içerisinde sızıntı denen işte Xbox batıyor, Xbox'ın gelirleri şu kadar düştü e, tarzındaki açıklamalarda genelde arkasında abicim sen nereden bu datayı aldın dedikleri zaman dostum var o söyledi falan oluyor böyle biraz. O zaman ha tamam o zaman bakalım, bakalım diyorum. Çünkü yani eğer bir basın toplantısında da bir gerçekten data harbiden açıklandığı zaman bakalım diyorum. Çünkü gerçek çıkmama olasılığı çok oluyor ve şu ana kadar gerçek çıkmadı hiçbiri yani. Bir tek şey gerçek çıktı. dokuz bin kişi işten çıkarıyorlar. Neden? Yapay zekaya çok daha fazla ağırlık verecekler ve yapay zekadan dolayı çok daha fazla kar edecekler ileriki dönemlerde. E, bir tek öyle doğru çıktı ki o da zaten zarar ediyoruz tarzında bir açıklama değil. İşten çıkartıyoruz açıklaması. Ki bu da zaten en büyük sebeplerden bir tanesi. İnsanlar şey diyor şimdi işte. Yani yine benzer kişiler. Ee, abicim biz işte e, şu kadar kar elde ediyor, şu kadar gelir elde ediyoruz ya şeylerini açıklamayın. Bunlar pazarlama e, departmanının ürünleri. İşte bu kadar gelir elde etseler de, bu kadar kar elde etseler de şey yapamazlardı. İşten adam çıkartmazlardı. Neden işten adam çıkartıyorlar? Yani sektörü de takip etmiyor bunu, bu yorum yapan insanlar gerçekten. Yani yapay zekanın Microsoft'un birinci önceliği olduğunu ve bir süre sonra bütün departmanlarında yapay zekayı kullanarak işçileri azaltacağını öngöremiyorlar. Gerçekten çok garip bir duruma döndü yani bu Microsoft haterlığı. Çünkü adamlar hate, yani bir şeyin hater'ıysan abicim iyi bir şekilde argüman üretebiliyor olman lazım. Mesela ne bileyim e, Harry Potter hater'ısındır, çok iyi bir argü- argüman üretmen lazım. Bir Lord of the Rings hater'ısındır, çok iyi bir argüman üretmen lazım. Ya da ne bileyim bir e, ne, ne örnek vereyim? Erikli su hater'ısındır, çok iyi bir argüman üretmen lazım ki işte ne bileyim P- pH değeridir, M M'dir falan filan. Abicim yok bunlar böyle söyle söylüyor ama bunlar yalan söylüyor, ondan dolayı böyle <laughs> bu, bu, böyle bir argüman yok arkadaşlar ya. Gerçekten çok yazık yani. Gerçekten bu adamlara ve ailelerine çok yazık. Ben de on, yani çünkü biz sosyal medyada görüyoruz, geçiyoruz. Adamların aileleri aynı evde yaşıyor. Ben buna üzülüyorum ya. Gerçekten ben buna üzülüyorum ve çok da şey yapıyorum böyle. Ulan acaba bunun çocuğun ileride böyle, bu tarz bir şey mi olacak yoksa gerçekten adamın e, dediği yanlışları şey yapıp görüp edip iyice mi sıkıntı çıkacak falan diye böyle bir şey yapıyorum. Kendi kafamda kurup bir an böyle şey yapıyorum. Abi yazık be oluyorum. Neyse ama gerçekten ben bu kadar sıkıntılı bir e, kitle daha görmemiştim. Yani Şöyle diyeyim, Souls-like kitlesi tamam, Souls'ları göm, gömdürtmüyor. Okey, anladık. Çok iyi oyunlar. Ki güzel oyunlar bu arada, yani kaçarı kuçarı yok. Ondan sonra Hideo Kojima kitlesi Hideo Kojima'yı gömdürtmüyor. İşte ne bileyim, ondan sonra başka ne vardı? R- Rockstar kitlesi R D R ikiyi gömdürtmüyor falan. Çünkü teknolojisi çok iyi. Okey. Ama yani Microsoft'ta da yani ş- ş- savunan kimse olmadığı için, çünkü herkes şeyine bakıyor Microsoft'ta. Abicim ucuza mı oyun oynuyorum, ucuza oyun oynuyorum. Tamam diyorlar, özellikle Türkiye'de. Daha geçen gün Kronos <laughs> yanlış fiyattan şeye girdi. iki yüz T L'ye insanlar Deluxe Edition Kronos üçün, yani neredeyse e, Double A ya da Triple A şeyde kalitede ürün aldılar. Ve gerçekten insanlar bunu bundan dolayı Microsoft'u savunuyor, işte ucuza ürün aldırtıyor falan, özellikle Türkiye'de. Yurt dışında zaten Game Pass var, işte çok fazla özellik sunuyor, çok fazla e, özgürlük sunuyor ve bu sunduğu özgürlüklerden dolayı da biz Microsoft'u Microsoft'ta oyun oynamayı tercih ediyoruz diyenler çok var. E abicim o zaman da yani neden bu kadar, mesela bir oyuncu olarak, sır-, sıradan bir oyuncu olarak gelirlerin ya da karlılıkların hiç kimse umurunda değil. Gerçekten bu da bir gerçek yani. Hiç kimse bunu şey yapmıyor. Sadece benim gibi böyle işte nerd'ü olan insanlar, s-, işte böyle sektörü takip eden insanlar birazcık önemsiyor. Çünkü o da şeyden dolayı. Abicim acaba burada ne oldu? Ee, havasında bir duruma giriyor. Ama onun dışında gerçekten kimse o kadar da önemsemiyor bir şeyi. Firmanın ne kadar kar elde etmiş, ne kadar gelir elde etmiş olmasını. Ama bu insanlar sanki böyle şeymiş gibi. Nedir? Mesela ben bile haberini yaparken bile şey diyorum. Abicim Microsoft şu kadar kar elde ediyor ama dokuz bin kişiyi de işten çıkarıyor. Lanet olsun sana Microsoft diyorum yani. Ama bu insanlar mesela bir, e, Sony böyle bir şey yaptığı zaman Sony'nin daha bu sene başında insanların işten çıkardığını kimse hatırla-, hatırlamıyor da hatırlatmıyor. Ya da ne bileyim ha, Londra stüdyosunu kapattılar iki sene önce. Arkadaşlar yani bu adamlar gerçekten çok da başarılı, çok da güzel oyunlar çıkartan stüdyolarını kapattılar. Haven Stüdyo'dan yönetmen ayrıldı. Yani i-, şeylere bakacak olursak, durumlara bakacak olursak yani şöyle diyeyim. E, Haven Stüdyo'nu, Haven Stüdyo'dan e, kadının, kadının adını unuttum. E, yönetmenin ya da kurucunun ayrılması demek Microsoft tarafında da Double Fine'dan e, o, aa bugün isimler gitti benden direktman. İsim, insan isimleri gitti. Double Fine'dan yöneticinin ayrılması demek gibi bir şey. Yani Gerçekten çok büyük olaylar aslında Sony tarafında olanlarda. Ama kimse bu kadar abartmıyor. Microsoft'ta olunca aynısı on beş katmış gibi anlatıyorlar. Bu da gerçekten birazcık şey yani double standart getirtiyor. Gerçekten çifte standart e, haber paylaşan insanlar var Twitter'da ve çok fazlalar bunlar. Yani mesela şöyle bir durum oldu en basitinden. Geçtiğimiz gün e, işte ben de zaten dün şeyi paylaştım. Multiplayer e, trailer'ı çıkmıştı Battlefield altının. Herkes ön siparişi açmış e, her platformla. E, ve bu platformlarda da bayağı bir fiyat farkı var şimdi arkadaşlar. Ya, yalan yok. Ö, şöyle ki yani PlayStation'da üç bin T L gibi bir fiyata satılıyor şeyi, Standart Edition'ı. Ee, Steam'de zaten yetmiş dolar ki yetmiş dolar da şu anda iki bin kaça, iki bin beş yüz iki bin altı yüze falan denk geliyor. Epic Games'te iki bin altı yüz, Xbox'ta iki bin dokuz yüz T L. Yani okey ama mesela hiç kimse PlayStation beşteki bu fiyatların abez olmasından bahsetmiyor. Herkes sanki işte abicim üç bin T L değer Battlefield altıya bir kere alıyoruz. Hayır, almıyorsunuz. Yani bir kere almayacaksınız abicim. üç sene sonra, dört sene sonra yine Battlefield yedi çıkacak. O da var. Yani ve Battlefield altının iyi çıkıp çıkmayacağı da belli değil ha. Şu anda play, yani Twitter'da pek çok kişi şey paylaşıyor. İşte Battlefield altıyı ön sipariş yaptım. Arkadaşlar siz yani eğer umarım Battlefield altı güzel çıkar da güzel bir oyun olur ama kö- kötü çıkarsa da affedersiniz ama ben ardımla güleceğim yani ön sipariş yapanları. Çünkü siz daha oyunu görmediniz. Siz henüz gerçekten bir elinize alıp bir betayı ya da ne bileyim bir şey bir yani şeyi bile oynamadınız lan. Yani teknik olarak. Oynanış videosu dahi görmediniz neredeyse. İnsanlar oynadı, tamam, gittiler Londra'da iki tane oynadılar. üç, üç saatlik yayın yapıldı sanırsam herkeste. Şu anda millet şey diyor. Abicim beta'ya nasıl girerdik? Twitch'ten izleseniz o yayınları, Twitch yayınlarını izleseydiniz beta daveti geliyor zaten otomatikman. Ve yedisinde beta açılacak. Ve ben beta'da, beta'yı oynadıktan sonra karar vereceğim. Ee, o alıp almamayı. Yani bu baş, basit bir şeydir. Sen bir şeyi denersin. Ha bu güzelmiş dersin ya da güzel değilmiş dersin. Ondan sonra alıcı alırsın ya da almazsın. Ama siz daha yani videoyu dahi gördüğünüz anda abicim alınmalı falan yapmanız ben anlamıyorum gerçekten ya. Bu insanların Battlefield iki bin kırk iki videosu da çok iyiydi. Ya Battlefield iki bin kırk ikinin videosu gelmiş geçmiş en iyi Battlefield videolarından bir tanesiydi arkadaşlar. Bu bir gerçek. Yani ama oyun bok gibi çıktı. Bunu da değiştirmiyor.
Yani insanlar gerçekten şeyi anlamaları gerekiyor. Abicim, bir pazarlama için yapılan bir video vardır. Pazarlamanın tuzağına düşerseniz geçmiş olsun. Ama mesela şöyle de bir durum var. Her Battlefield oyununu oynamışsındır. Battlefield Bad Company, Bad Company iki, Battlefield üç, Battlefield Hardline, Battlefield dört, Battlefield beş, Battlefield bir, iki bin kırk ikiyi daha çok sevmişsindir. Ve altıyı al zaten abicim. O senin için yapılmış bir oyun. Ama şöyle bir durum var. Ben yayıncıları da izledim. Battlefield altının şeylerine de baktım. Yani farklı farklı yayıncıdan da izledim. Kesitlerine de baktım. Çok fazla yıkılabilirlik getirmişler. En son bu kadar yıkılabilirlik The Finals'ta vardı. Ki The Finals'ta bile çok karman çorman alanlar çıkıyordu. Ki yani capture pointleri, belli bir objektifler sabit yerlerdeydi. Bir süre sonra Battlefield altı map'leri kaosa dönüp insanları uzaklaştıracak arkadaşlar. Eğer siz çok fazla kaos sevmiyorsanız, The Finals'ı sevmediyseniz, bu işte yıkılma mekaniklerinden ötürü bıraktıysanız Battlefield altıyı ön sipariş vermeyin. Battlefield altıyı gerçekten ön sipariş vererek e, büyük hata edersiniz. Onu öncelikle söyleyeyim. En azından bir betayı ya da açık betayı, kapalı betayı bir şeyi oynayın. Sonra karar verin. Çünkü gerçekten bir de bir de şöyle bir durum var. Bu online bir oyun olacağı için yani şey de olacak. Serverlar belki patlayacak. Belki gerçekten gelmiş geçmiş en kötü server dönemini geçirecekler. Badcom yani iki bin kırk ikiden beri beter o da olacak belki de serverlar. Ve rezil insanlar şeye de giremeyecek yani. Nedir onun da oyuna giremeyecekler. Bilemiyoruz bunu şu anda. Ve insanlar şu anda ön sipariş veriyorlarsa gerçekten yani abicim sizin bileceğiniz iş, sizin paranız ama sonrasında da gelip ağlamayın. <laughs> Ben sadece onu söylüyorum. Battlefield, Battlefield altıya ön sipariş verip oyun çıktıktan sonra kötü olursa ağlayan varsa gerçekten affedersiniz de hak ettiniz. <laughs> Ben bu kadarını söylüyorum. Çünkü daha beta'yı bile oynamadınız. Haftaya geliyor betası. Haftaya ben karar vereceğim oturup oynayıp. İki, iki maç atacağım, ondan sonra karar vereceğim. Bu kadar basit. Bu kadar şey yani. İnsanların gerçekten bunu bu kadar şey yapmasına çok şaşırıyorum ya. Bir anda gaza gelip abicim alıyoruz yetmiş dolar, yüz dolar, yüz dolarlıklardan alanlar var ya. Arkadaşlar böyle bir siz manyak mısınız? Yani bir de şöyle bir durum var. Ben mesela e, videoyu izlerken şey videosunu, multiplayer trailer videosunu tekrardan dönüp şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Ben demiştim ki abicim Battlefield üçteki map'ler neden var falan diye böyle şey yaptım. Ve Battlefield üçteki en sevmediğim map'lerden bir tanesi bu arada o map. Yani Gerçekten e, her ne kadar uçak sürülmesi falan aynı map içerisinde çok fazla olsa da ben genelde Battlefield üçü e, ya Deathmatch ya da e, Team Deathmatch üstüne oynayan birisiydim. O dönemler çünkü gerçekten bayağı iyiydim Deathmatch e, şeylerinde, e, maçlarında. Ondan dolayı fazla Conque- Conquest'tir bilmem nedir farklı modlara girmiyordum. Ondan dolayı o map benim için birazcık gereksiz bir map'ti. Onun için ben öyle özel bir şeyim yok o map'te. Nedir onun adı? Anılarım yok. İşte bilmem ne yaptık şey yaptık tarzında. Ama yani yani dokuz map'le çıkıyor olması bir oyunun bence az. Günümüz için az dokuz map. En azından bir on iki map daha on iki map olsaydı şey derdim. Ha harbiden çeşitlilik map, çeşitli map'ler getirmiş. Ha zaten map de gelecektir illa. Bu arada şunu söyleyeyim. Battlefield altıyı siz şey alsanız bile, nedir onun adı? E, yüz dolarlıktan alsanız bile size yeni gelecek map'leri satacaklar arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Bu Deluxe Edition içinde çünkü map gelecektir falan diye bir ibare de yok. Bunlar garanti sezondan sezona yeni map'ler getirecekler. Çünkü dokuz map'le bir oyun dönmez. Ve o map'leri de satacaklar. Ve sadece yani herkese satacaklar. Bu şey değil. Ya da bedava getirecekler. E A hiç yapmaz ama yani belli olmaz. Bakalım yani ne olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Böyle bir işte oyun dünyasındaki tweet, oyun tweet yani Twitter Türkiye oyun camiasındaki ikiyüzlülüğü ve e, birazcık Battlefield altıdaki bu akıl almaz <laughs> şeyi söylemek istedim. Ö- ön siparişi söylemek istedim. Gerçekten siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ha bir de gitmeden önce şunu da söyleyeyim. Açık betadaki mesela şey gelmiş. Nedir onun adı? Ee, sistem gereksinimleri gelmiş. Ve bu sistem gereksinimlerini insanlar fazla bulmuşlar. Ama yani şöyle baktığımız zaman yani yirmi altmış minimum speklerden bakıyorum. Çünkü herkes neredeyse minimuma çekip oynayacak. bin seksen otuzda oynatıyormuş low settings'lerde. yirmi altmış, altı gigabayt V RAM, on altı gigabayt RAM, i beş Ryzen yirmi altmış. Abi yani Allah'tan beterini mi <laughs> istiyorsunuz? Yani bu ne? Bak bir de yetmiş beş gigabayt H D D istiyor. At launch diyor. Launch'da yetmiş beş gigabayt arkadaşlar bu bir sene sonra yüz yirmilere, yüz ellilere, iki yüzlere gider. Onu da söyleyeyim. Abi Recommended'a bakıyoruz. üç bin altmış Ti, sekiz gigabayt RAM. sekiz gigabayt RAM çok az bir orada. Yani gerçekten çok az. Ee, on altı gigabayt RAM, sekiz gigabayt V RAM, on altı gigabayt RAM. Ee, ondan sonra yetmiş beş gigabayt da S S D istiyormuş. Yani şunu söyleyeyim. Bu P C spekleri, e, o kadar da şey değil.
Fazla değil. Bu arada low settings'lerde seksen plus F P S veriyorsa siz bunu medium ve high'da da oynarsınız. Yani eğer üç bin altmış Ti'niz ve on altı gigabayt RAM'iniz varsa. Yani gerçekten bu öyle oynanmayacak bir şey değil. Ama eğer ki sizin maalesef P C'niz iyi değilse abicim affedersiniz de son nesil Battlefield altıyı da oynamayın. Yani çünkü bu öyle bir oyun değil. Gerçekten son nesil Battlefield altıyı oynamak isteyen gerçekten son nesil bir ekran kartına, bir işlemciye sahip olması gerekiyor ki bu son nesil bile işlemci değil. üç bin yedi yüz X istiyor burada. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Bu gerçekten düşük bir sistem gereksinimi normal bir Battlefield'a kıyasla. Bu gerçekten düşük. Ve şey, ben şaşırdım bunu gördüğüm zaman. Aa, iyi optimize etmişler falan dedim. Yok, millet nasıl analarını sövüyor. Vay siz nasıl bin, bin elli Ti'ye oyunu optimize edemezsiniz. Abicim bin elli Ti dönemleri geçti geçti. Yani üç bin altmış çıkalı zaten dört sene oldu. Ondan dolayı asla bu kadar artık şey demeyin. Eski yaşlanmış e, G P U'ları savunmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten geri kalmış ülke şeylerine düşüyoruz. Yani argümanlarına düşüyoruz. Ondan dolayı yani sizin oyununuz değilmiş demek ki, sizin e, gelir kaleminize uygun olan oyun değilmiş. Onun yerine mesela Delta Force var. Delta Force oynayabilirsiniz. Ha, bu arada Battlef-, Battlefield altının da e, Battle Royale modu gelecek ve o da bedava olacak. Warzone gibi. Bakalım orada ne olacak? Yani oraya ben bir Nicki Minaj, Nicki Minaj bir şeylere bekliyorum. Umarım orası da iyi olur. Ee, tekrardan söyleyeyim. Abone olmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok hoş olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.